Hamdolsun artık karada, denizde ve deniz altında, havada, uzayda, her alanda varız.
AK Parti iktidarı boyunca savunma sanayinde atılan adımlar Türkiye'yi dünyada söz sahibi konuma taşıdı. Gurur projeleri Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gücüne güç kattı.
Biz bazıları gibi sözümüzü havaya söylemiyoruz. Ne dersek onu yapıyoruz.
Atak helikopterinden Altay tankına kadar pek çok yerli ve milli sistem hayata geçirildi. Bayraktar T B iki, Akıncı ve Anka üç, Türk havacılığında yeni bir dönemi başlattı. Gökyüzündeki yeni vurucu güçler Kaan, Hürjet ve Kızıl Elma ile tanışıldı. Kaan'ın Endonezya'ya, Hürjet'in İspanya'ya ihracatı gerçekleştirildi. yirmi üç yıl önce yüzde yirmilerde olan savunma sanayindeki yerlilik oranı yüzde seksenleri aştı.
Savunmada da tam bağımsız Türkiye hedefimize ulaşana kadar gece gündüz demeden çalışacağız.
Yerli ve milli insansız hava araçları bölgede dengeleri değiştirdi. Bu sayede yurt içi ve sınır ötesinde terör örgütlerine ağır darbe indirildi. Savunma sanayinde atılan kararlı adımlar kırk yedi yıllık P K K terörünü bitirdi. Terörsüz Türkiye sürecine giden yol ardına kadar aralandı. T C G Anadolu, Mavi Vatan'da donanmanın gücüne güç kattı. Bayraktar T B üç, kısa pistli bir gemiden iniş ve kalkış yapan ilk SİHA olarak dünya havacılık tarihine geçti. T R G üç yüz ve Bora'yla başlayan karadan karaya balistik füze serüveni Tayfun Blok dört ile çığır açtı. Uzun yıllardır büyük gizlilikle yürütülen projeler gün yüzüne çıktığında dosta güven, düşmana korku verildi. Yerli ve milli savunma sanayi hamlesinin son kritik adımı Çelik Kubbe projesi oldu. Türkiye'nin hava savunması, sistemler sistemi olan Çelik Kubbe'ye emanet edildi. Çelik Kubbe projesinin vurucu gücünü milli çok katmanlı hava savunma sistemleri ailesi oluşturuyor. Çelik Kubbe, çok alçak, alçak, orta ve yüksek irtifa olmak üzere dört katmanda çok sayıda vurucu gücü barındırıyor.